Atlantik Okyanusu'nda bulunan bir bölgeye gidiyoruz. Bu bölge neresi mi? Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinen bu bölge sınırları San Juan, Bermuda ve Miami olmak üzere bu üçgen içerisinde kalan bölgedir. Bu bölgenin bu kadar efsanevi bir yer olmasının sebebi ise oraya giden uçak ve gemilerin geri dönmemiş olmalarıdır. İşte size bu bölgenin gerçekten doğaüstü olayların ev sahipliği yaptığı bir yer mi yoksa bilimsel olarak açıklanabilecek bir yer mi? Sizlere bunu açıklayacağım. Videonun sonunda kendi olan düşüncemi size aktaracağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi size tavsiye ediyorum. yüz iki yıl önce yüz altmış beş metre uzunluğundaki Amerikan maden gemisi olan U S S Cyclops adındaki gemiden bahsedeceğim. Yolculuğuna on bir bin ton kömür ve üç yüzden fazla yolcusuyla beraber Atlantik Okyanusu'na açıldı. Bu açılmasından sonra kendisinden hiçbir haber alınmadı. Rotasına baktığımız zaman Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçtiği gözüküyor. Kaybolan bu geminin arkasından kurtarma ekipleri gönderildi. Ama hiçbir enkaz ya da bir ize rastlanmadı. Bunun Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşmesinden dolayı şöyle bir teori ortaya atılıyor. O zamanki Alman denizaltısı tarafından torpidoyla batırılmış olma ihtimali. Ama bu teori çok da gerçekçi değil. O gün havanın açık olmasından dolayı ise bir fırtınadan dolayı da batmış olma ihtimalini de ortadan kaldırıyor. Bu esrarengiz olaydan sonra birçok arka arkaya gelen olaylar var. Bunlardan birisi ise bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerika Hava Kuvvetleri'ne ait beş tane torpido bombardıman uçağı her zamanki olduğu gibi eğitim uçuşuna çıktılar. Üstten havalandıktan sonra doğu yönünde bir süre ilerlediler. İlerleyişinden sonra torpidoları atacağı bölgeye geldiler. Torpidolarını attıktan sonra ise tekrar doğu yönüne biraz daha devam ettiler. Sonra kuzeye dönüp belli bir mesafe daha aldıktan sonra tekrar üste dönmek için tekrar manevra yaptılar. Manevralardan sonra hava üstüne geri dönmeleri bekleniyordu. Ama bu olay böyle gerçekleşmedi. Hava üstünden kalkan bu beş Amerikan torpido bombardıman uçakları havalandıktan sonra radardan kayboldular ve herhangi bir iz bulunamadı. Arkasından giden iki tane kurtarma uçağı ise sadece birisi geri dönebildi. Diğeri ise orada kayboldu. İleriki zamanlarda tekrardan oraya kurtarma ekipleri gönderildi. Araştırma yaparken birkaç enkaza rastladılar. Bunların Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait olan uçaklara ait olmadığı ortaya çıktı. Bermuda Şeytan Üçgeni'ne bu adı veren ise bin dokuz yüz altmış dört yılında Amerikalı bir yazar olan Windows Giddens on dokuzuncu uçuş vakası gazetecilik soruşturmasında bu ad kendisine verildi. Esrarengiz bir şekilde uçak ve gemilerin kaybolmasından sonra ortaya bir sürü komplo teorileri atıldı. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Birincisi oradaki doğaüstü varlıkların olması, yani deniz canavarları. İkincisi ise uzaylılar tarafından oraya gelip manyetik alan oluşturduklarından dolayı oraya giden uçak ve gemilerin pusulalarında bozulmalar, yani kuzeyi göstermemesinden dolayı şöyle bir teori atıyorlar ortaya. Uzaylıların oraya gelip manyetik alan oluşturduklarından dolayı oradaki pusulaların kuzeyi göstermediklerini söylüyorlar. Üçüncü olay ise bin dokuz yüz yetmiş yılında iş ortağıyla beraber yola çıkan bir yolcu kafilesinin Bahamalardan kalkıp Miami Beach'e inmeleri düşünülüyordu. Ama Bahamalardan kalkıp bir süre ilerledikten sonra karşılarında yarım daire şeklinde bulut yığını ortaya çıktı. Bulut yığınına girmemek için Etrafından dolaşmayı düşündü pilot. Ama bu gerçekleşemeden kendilerini bulutun içinde buldular. Pilot o anki anısını şöyle anlatıyor. Bulutun içine girdikten sonra etrafımıza şimşekler çarpmaya başladı. Bir anda irtifa kaybettik. Aşağı doğru çakılmaya başladık. O anda uçağın elektronik sistemleri de bozulmaya başladı. Radar çalışmıyordu. Işıklar gidip gelmeye başladı. O anı hiçbir şekilde size tarif edemem. Bulutun ileriye doğru baktığımız zaman bir tane tünel gibi gözüken bir alana geliyorduk. Dümdüz o tünelin içine girdik. Karşıdaki ışığı gördükten sonra çıkmayı düşünüyorduk. Ama oradan çıktığımız zaman hala bulutun içindeydik. Tekrardan irtifa kaybettik. Ondan sonra uçağı bir şekilde dışarı çıkardıktan sonra etrafıma baktım. Miami Beach'e yakınlarındaymışız zaten. Birden şaşırdık. Piste indikten sonra uçağın yakıt deposuna baktım. Gerektiğinden fazla yakıt vardı. Bunun nedenini şöyle açıklıyorlar. Solucan deliklerinden dolayı. Şimdi size Kristof Kolomb'un günlüklerinden bahsedeceğim. Günlüğünde şunlar yazıyordu. Bermuda şeytan üçgenine girdiğimiz zaman bir anda hava kötüleşmeye başladı. Gökyüzüne baktığımız zaman ise tanımlanamaz cisimler olduğunu fark ettik diye aktarıyor. Şimdi size komplo teorilerini bırakıp gerçekleri anlatacağım. Doğalgaz sadece kara parçalarından çıkmaz. Okyanus tabanından da çıkar. Okyanus tabanından çıkan bu doğalgaz ısının düşük olmasından dolayı hidrat adı verilen bir beyazımsı maddeye dönüşür. Deniz tabanının bazen ısınmasından dolayı bu tebeşir gazlar su yüzeyine doğru çıkmaya başlar. Suyun kaldırma kuvvetini de düşürürler. Oradan geçen herhangi bir gemiyi anında kuyuya düşer gibi kendisini deniz tabanında bulur. Uçaklar neden düşüyor o zaman? Uçakların düşmesinin sebebi ise yukarı çıkan doğalgaz oradaki yoğunluğu azaltır. Oradan geçen uçaklar direkt irtifa kaybeder. Jet motorlarıyla çalışan uçaklar yakıtın yanması için oksijene ihtiyaç vardır. Ama doğalgazın havaya yükselmesinden dolayı oradaki oksijen seviyesi azalır. Bu yüzden oksijen olmadığı için yanamaz. İrtifa kaybederek deniz tabanını yutar. Pervane uçaklar ise kaldırma kuvvetiyle uçtukları için oradaki bulunan havanın kaldırma kuvvetinin azalmasından dolayı o da irtifa kaybederek deniz tabanının yolunu tutar. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Komplo teorileri sadece bizim bundan beslendiğimiz için uydurduğumuz şeyler. Yani orada uzaylılar ya da deniz canavarları yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.